Merhaba doğa dostları. Bugün bir yamaçta yürüyoruz. Bu parkurda yürümeyi özellikle planlamadım. Her zaman şöyle aşağıdaki patikalarda yürürdük. Bugün birazcık tırmandık. Üstelik yanımda gerekli ekipmanım da yok. Yani yürüyüş batonu almadan çıkmıştım düz yürürüz diye. Ama birden fikir değiştirdim. Azıcık tırmanmaya karar verdim. Bunun nedeni de epeyce geride kalan büyüyecek bir kaya vardı. Buradan görünmüyor. O kayada her zaman bugünlerde, bu mevsimde doğal sakulentler olurdu. Merak ettim acaba çıktılar mı diye. Fakat yok, kalmamışlar. Yangından sonra buraların tamamen florası değişti. Her şeyi değişti. Coğrafyası değişti. Kolaylıkla yürüyebildiğimiz yerlere artık ulaşamıyoruz. Çünkü teraslama yapıldı. Çam fideleri dikildi. Artık buraya çıkmışken size onlara göstereyim sizlere. Bakın çok sevindim. Çamlar ne kadar büyümüş. Küçük ağaççıklar haline gelmişler. Bunların bir kısmı doğal. O yanan ağaçlardan arta kalan kozalaklardan çıkan çamlar. Bir kısmı da özellikle buralara dikilen çamlar. Sanırım bunlar belli bir sıra izlediklerine göre dikilen çamlar olmalı. Ve bayağı boyatmışlar. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Buralarda neler göreceğiz. Şöyle ada çayları var. Bunlar Afrika ada çayları. Ben ada çayı olarak bunlardan hiç tüketmedim ama bir yerlerde okumuştum. Şalba. Afrika ada çayı diye geçiyor. Şurada bir uğur böceği görüyorum. Bakalım alabilecek miyiz görüntüsünü? Arada kalmış, rahatsız da etmek istemiyorum. Bakın minik bir uğur böceği. Uğur getirsin. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Aslında buraya uygun ekipmanla çıkmalıydım. Elimde yürüyüş batonum olmalıydı. Ayağımda tırmanmaya uygun ayakkabılar olmalıydı. Hiçbiri yok. Artık Tanrı'ya emanet dikkatlice yürüyorum. Şurada çok güzel bitkiler var, çalılar var. Minik minik çiçekler açmışlar.
Bunların hepsi arşivimde kayıtlı. Fotoğraflarıyla, özellikleriyle kayıtlı. İsimleri Latince olarak ve yerel olarak kayıtlı. Fakat şu an böyle çekim yaparken anımsamıyorum isimlerini. Yol arkadaşım Şeker Kız. Şimdi dikkatlice yürüyelim. Bakalım değişik bir şeyler görebilecek miyiz? Şöyle aşağıları da göstereyim. Birkaç yıl önce doğal olan alanlar meyve bahçeleri haline geldi. Bostanlar yapıldı. Barajdan su geldikten sonra köye hızlı bir şekilde doğal alanlar bahçelere dönüştü. Yasal dayanakları olup olmadığını gerçekten bilmiyorum. Aa, burada bir tane defne var. Onu göstereyim size. Epeyce boylanmış. Defne. Ne kadar güzel bir bitki. Mis gibi kokusuyla. Barışın sembolü defne. Zeytin de öyle biliyorsunuz. Defne ve zeytin Akdeniz ülkelerinde barışın sembolü olarak bilinir. Çok uzun yıllardan beri. Hadi bakalım yürüyelim. Henüz ladenler çiçek açmadı. Buralarda papatya yok. Öyle bir ilginç bitki yok ama aa, burada da bir defne var ama maalesef kurumuş. Ne kadar üzücü. Niye kurudun yavrum sen? Hı? Aa, şuradan dipten gelişiyor ama. Bakın yeşil bir sürgün vermiş. Fakat bazı dalları kurumuş. Şimdi bir daha buraya yolum düşerse, ki düşüreyim özellikle, budama makasını getirip şu kuru dalları keseyim. Şu yeşil dala hayat hakkı tanıyalım. Bakın dipten yeşil iki tane sürgün vermiş. Burayı unutmayalım. Şöyle bakalım neresi olduğuna. Evet, aşağıdaki bahçenin sınırıyla hizada bir yer. Bulurum herhalde. Umarım bulurum.
Neden kurudu acaba? Bol bol da yağmur yağdı bugünlerde. Çok güzel kekik kümeleri gördüm. Şöyle dikkatlice aşağıya doğru inip, çünkü yamaç dediğim gibi düz bir yer değil bastığım yer. Kayarsam çok büyük felaket olur. Şurada kekikler var. Taptaze çıkmışlar. Bu kekikleri sizlere gösterebilmek için yere diz çöktüm ve her tarafıma dikenler battı. Gerçekten canım yandı ama doğa fotoğrafçısı olmak böyle bir şey. Şurada yine bir kekik kümesi daha. Bu mor çok güzel çiçekler açan bir kekik türü. Bir de beyaz çiçekler açan daha uzun boylu bilyalı kekiğimiz var. Benim bildiğim kadarıyla burada yangın öncesinde beş çeşit kekik vardı. Farklı. Farklı türlerde beş çeşit kekiğimiz vardı. Şimdi ben iki tanesini görebiliyorum. Kekiklerimizi de gördük. Evet, buraya dizi dizi dikilmiş bunlar. Yine defne. İyi, bunun durumu iyi. Kurumamış. O nedense kurumuş. Acaba köklerinde zararlı bir böcek mi vardı? Bunlar sanırım beyaz laden. Karağan da deniliyor. Pembeleri daha yaygın. Açınca göreceğiz. Yavaş yavaş tomurcukları belirmeye başlamış. Uçlarda tomurcukları var. Böyle her tarafı çiçeklerle doluştuğu zaman üzerinde uçuşan arılarıyla, kelebekleriyle enfes görüntüler veriyor laden bitkisi. Yine bir çam. Evet, dikkatli yürüyorum. Sakın merak etmeyin. Hiçbirine basmadan. Belki aklınıza geliyordur. Köpeklerimle yaptığım yürüyüşlerde köpekler zarar veriyor mu bitkilere diye. Emin olun, öyle bir içgüdüleri var ki hiç zarar vermiyorlar. Bu da zeytin. Yabani zeytin. Bunlar aşılandığı zaman çok dayanıklı, mükemmel zeytin ağaçlarına dönüşüyor. Bir uğur böceği daha. Demek ki tam zamanı bunların.
Evet, yürüyüşümüz iyi gidiyor ama buradan aşağıya nasıl ineceğimi bilmiyorum. Bakın aşağıdaki yolu göstereyim. Şu yola inmem gerekiyor. Şu parmağımın ucundaki patika yola inmem gerekiyor. Güvenli bir şekilde yürüyebilmek için. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Umarım inebileceğimiz bir yer buluruz. Bu arada Şeker Kız daha yukarılara çıktı. Evet, yine bir kısmı kurumuş defneler. Ama canlı kısımları da var. Şunlar kurumuş olanlar. Bu kuru dalların çıkartılması gerekiyor. Dediğim gibi ben bu hat üzerinde bir yürüyüş daha yapıp budama makasımla birlikte bunlara gerekli bakımı göstereyim. Biraz ileride sanıyorum az eğimli bir yer var. Oradan inmeyi planlıyorum. İniş sırasında çekim yapamayacağım çünkü çok dikkatli olmam gerekir. Kayarsam çalıların içerisine yuvarlanma tehlikesi var. Uzaktan tatlı tatlı kuş sesleri geliyor. Şuradan inebilir miyim diye baktım ama yok, bayağı dik burası. Daha ilerleyelim. En son buralarda dolaştığım zaman çam çiçekleri vardı. Onları çekmiştim. Ladenler vardı. Açmış durumda. Ve bir yerlerden inmiştim ama şu an nereden indiğimi kestirmeme olanak yok. Yine böyle arada sürpriz bitkiler var. Hmm. Evet, benim kızım buldu ineceğimiz yeri. Bakın, çok güzel bir kılavuzum var. Harika rehberlik ediyorlar Can'da, Şeker'de. En güvenli yerleri bana gösteriyorlar. Şuradan iniverdi. Ben de aynı yerden dikkatlice inmeyi deneyeceğim.
Bakın şeker benim inmek istediğim yerde şu an. Ben de şuradan inmeyi deneyeceğim. O halde vedalaşalım. Tekrar güzelliklerde buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar. Sizlere şu defne dalını uzattığımı düşünün. Selamlar, sevgiler.